Hayırlı sabahlar. Muhalefetin son dönemdeki duraksamasını ve yine son dönemde yaptığı bazı kritik hataları işlemeye devam edelim bugünkü yayınımızda. Aslında hep birlikte izlediğimiz gibi muhalefet son dönemde bu bahsedeceğimiz son birkaç hafta hariç tutarsak iyi bir performans sergiliyordu ve Altı Parti'nin parlamenter sisteme dönüş hedefiyle yaptığı ortak çalışmanın başarılı bir şekilde devam etmesi ve neticelendiğinin açıklanmasına paralel olarak Millet İttifakı'na halk desteğinin hızlı bir şekilde yükselişe geçtiğini de görmüştük. Yine aynı şekilde erken seçim talebinin seslendirilmesi de muhalefet partilerinin en azından önde gelenleri tarafından toplumda karşılık bulmuş ve erken seçim isteyenlerin oranının %70'lere kadar dayandığı bir tablo ortaya çıkmıştı. Şimdi böyle bir yükseliş trendi devam ediyorken birden bir frene basılmış olması ve o parlamenter sisteme dönüş çalışmalarından çıkan sonucun liderler tarafından beklenen açıklamasının bir türlü gelmeyişi, gecikmesi, ertelenmesi havayı bulandırdı. Bunun yanında <clears throat> bazı kritik konularda muhalefet <clears throat> mensuplarından yükselen ve topluma ters gelen bir kısım çıkışlar gene eksi puan oldu. İşte Özgür Özel'in <clears throat> Kur'an kurslarıyla ilgili o yanlış ifadeleri ki Kılıçdaroğlu onu düzeltti ve Diyanet'in çocuklara Kur'an öğretmesi kadar doğal bir şey olamaz diyerek o yanlış çıkışın meydana getirdiği olumsuzluğu izale etme noktasında önemli bir çıkış yaptı. Ama bunun yanında başka yanlışlar da geldi. Engin Özkoç'un o malum yaftayla <clears throat> kullandığı cümle çok gereksizdi, yanlıştı ve o da ters tepti. Bunun yanında Enes Kara isimli gencimizin intiharı sonrasında cemaatlere ve cemaat yurtlarına yönelik kampanya içerisinde muhalefet mensuplarının da yer alması gene yanlış idi. Yani bu konu bu şekilde ele alınması son derece sıkıntılıydı. Böyle bir olayın, böyle üzücü, talihsiz bir olayın cemaatlere fatura edilmesi ve bu olay üzerinden eski bayat ezberlerin tekrarlanması hiç de uygun olmadı. Ki Enes'in intiharının arka planındaki sebepleri ve kendisinin bizzat çizdiği o karamsar, umutsuz tabloyu dikkate almadan meseleyi münhasıran cemaatlere fatura eden bir yaklaşımın zaten isabetsizliği meydanda. Ama bunun ısrarla devam ettirilmesi olacak şey değildi. Tabii bir başka yadırgadığımız çıkışta daha evvel de bir yayınımıza konu etmiş olduğumuz Meral Akşener'in gene aynı refleksi vermiş olması. Yani 15 Temmuz'la cemaat yurtlarının ne alakası var? Bunu bir kez daha ifade edelim. Dolayısıyla bunlar bu muhalefetteki yükseliş trendini durduran ve işi tersine çevirme istidadı arz eden kritik yanlışlar oldu. Israrla ve defaatle söylediğimiz bir şey var. Özellikle bu kritik süreçte ve iktidarın her şeyi kendi zaviyesinden provoke etmek için tetikte beklediği bir ortamda muhalefetin hata yapma lüksü yok. Yani bunu tekrar tekrar ifade ediyoruz. Muhalefetin toplumda hayal kırıklığına yol açma ve toplumun beklentilerinin tersine hareket etme hakkı yok. Ve gelelim erken seçim konusuna. Erken seçim bahsinde de muhalefet partilerinin en azından bir kısmından ısrarlı vurgularla çağrılar yapıldı. Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı kuvvetli ifadelerle tekrar tekrar dile getirildi. Hatta mitingler tertiplenmeye başlandı. İşte CHP'nin Mersin'deki mitingi gibi. Ve özellikle İYİ Parti'nin, CHP'nin, Demokrat Parti'nin son dönemde erken seçim vurguları toplumda karşılık buldu. Zaten ülkenin bu tek adam rejimiyle içine sürüklendiği çok yönlü, çok boyutlu, derin sıkıntı ve krizlerden çıkışının demokrasi içerisindeki tek yolu seçimdir. Ve bu seçimin en kısa zamanda yapılması lazım. Ta ki bu tahribat daha fazla büyümesin. Ödeyeceğimiz faturalar daha da ağırlaşmasın. Bu tek adam rejimi bu şekliyle devam ettiği müddetçe ve bu denetimsiz, sorumsuz, keyfi uygulamalarıyla devam ettiği müddetçe ülkeye ödeteceği faturalar da ağırlaşıyor.
Bunu hem adalet, hukuk alanında görüyoruz, hem siyaset alanında görüyoruz, hem de ekonomi alanında görüyoruz. Ekonominin geldiği nokta meydanda. Dolardaki yükseliş işte 8 liradan, 9 liradan 18 liraya çıkarılıp ondan sonra 14'e düşürülmesi, daha doğrusu 9 liradan 14 liraya düşürülmesi tırnak içinde başarısının tahlili toplum tarafından yapılıyor. Ve akaryakıt zamlarının rekor seviyelerde devam etmesi, 15 lirayı bulması, fiyatın, litre fiyatının ve market pazar fiyatlarının cep yakar bir noktaya ulaşmış olması, ateş pahası haline gelmesi, bütün bu tablo her yönüyle çok çok kötüye gidiş tablosunu gösteriyor. Dış ilişkiler aynı şekilde Avrupa Birliği ile neredeyse kopma noktasındayız. Diğer ülkeler aynı şekilde ve Türkiye savruluyor. Nereye gideceği bilinmeyen bir istikamette hızla dolu dizgin bir yerlere doğru götürülüyor. Frenleri patlamış. Ve tek adam rejimini durdurabilecek mevcut sistem içinde bir mekanizma yok. Tek yol seçim. Şimdi eğer erken seçim talebi seslendirilmez hale gelirse, ki son dönemde öyle oldu, o zaman toplumun hayal kırıklığı daha da büyüyecek. Ki bazı yorumcuların ifadelerine baktığımız zaman diyorlar ki erken seçim artık gündemden düştü. Yani buna meydan veren de bilhassa muhalefetin bu noktadaki takibin peşini bırakmış olması. Halbuki tam tersine daha fazla sarılması, daha ısrarlı ve vurgulu bir şekilde erken seçime sahip çıkması ve sandığı getirinceye kadar bu işin peşini bırakmaması lazım muhalefetin. Dolayısıyla Türkiye'nin bu tek adam rejimiyle geçirdiği her gün zarar hanesine yazılıyor, kayıp hanesine yazılıyor. Bunu en kısa zamanda durdurmanın tek çaresi seçim. Dolayısıyla seçimi istemekten, seçimi talep etmekten, seçimi dillendirmekten asla vazgeçilmemesi lazım. Tabii bunları ifade ederken işin muhalefete taalluk eden kısmını söylemiş oluyoruz. Ve muhalefetin bu noktalarda asla gevşememesi, duruşundan geri adım atmaması ve konularının çok ısrarlı bir şekilde takipçisi olması gerektiğini söylüyoruz. Bu noktalarda göstereceği en ufak bir zaaf ve en ufak bir boşluk telafisi çok zor sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Onun için muhalefet çok sağlam durmalı. Aynı şekilde sivil topluma da düşen çok önemli görevler var. Muhalefet sadece siyasi partiler üzerinden götürülmemeli. Sivil toplum da elini taşın altına koymalı. Bunu belki ayrı bir yayın konusu yapmamız gerekecek. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.